Şimdi bir düşünün arkadaşlar, bir siyasi partinin genel başkanı çıkıyor, ele geçirmek ifadesini kullanıyor. Kimden neyi ele geçiriyoruz ya? Biz devletiz, Milli Eğitim Bakanlığıyız ya. Yani siz bu okullar şu Merdi Kıpti şecaat arz edeyim derken sirkatin söylermiş tarzından şunu ifade ediyor demek ki bu genel başkan. Bu okullar bizim arka bahçemiz olarak biz kullanmaya çalışıyorduk. Ama şimdi siz bizim elimizden alıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Siyasetçilere duyarlı, tutarlı, ahlaki davranmaya davet ediyorum. Okullarımız üzerinden, öğretmenlerimiz üzerinden kendi siyasi çıkarlarını lütfen ama lütfen manipüle edecek eylemler içerisine girmesinler. Ben bu vesileyle öğretmen arkadaşlarımıza ve idareci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir siyasi partinin genel başkanı ve onun şürekası topyekün bir direnişe çağırmasına rağmen okullarımızı ve öğrencilerimizi Türkiye genelinde yirmi civarında okulumuzda bu olaylar oldu. Bunların da büyük çoğunluğu öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz tarafından değil, ne hikmetse Mezunlar Derneği tarzından sivil toplum kuruluşu olduğunu ifade eden yapılar tarafından organize edilmiştir. Ben bu vesileyle öğretmen arkadaşlarımıza ve idarecilerimize teşekkür ediyorum. Öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu saçma sapan çağrılara kulak vermeyip okullarımızı bir siyasi partinin politik amaçları için manipüle edilen mekanlar haline dönüştürmedikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Ee, ve şunun da altını çizerek söyleyeyim. Arkadaşlar okullarımızda mesela bu bahsi geçen süresi uzatılmayan arkadaşlarımız içerisinde kırk yıldır aynı okulda çalışan arkadaşımız var. Yani bu diğer öğretmen arkadaşlarımızın da bu okullarda çalışma hakkı yok mu? Biz e, bu okullarımızın görev süresini uzatmayıp başka bir yerden, başka bir ülkeden öğretmen falan getirmiyoruz. Yine bu sistemin içerisinden performanslarıyla, çalışkanlıklarıyla, öğrencilerle ilişkileri açısından ön plana çıkmış öğretmen arkadaşlarımızı getiriyoruz. Biz bu okullardaki öğrencilerimizin, bu okullardaki eğitimin niteliğini daha ileriye taşıyacak azim ve kararlılıkla çalışıyoruz. Bu okullarda eğitimi sekteye uğratacak, sıkıntıya sokacak herhangi bir eylemin içerisinde asla olamayız. Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla ben bu protestoların tamamını politik gerekçelerle yani gündemi kapatmaya yönelik sadece manipülasyon çabası olarak görüyorum. O yüzden de ben bu süreci böyle okunmasını arzu ederim. Öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz rahat olsunlar. Bu okullarımızdaki eğitim kalitesi bizim açı, bizim önceliğimiz. O bizim namusumuz. Biz oradaki eğitimi daha ileriye taşıyacak bir sürecin içerisindeyiz.